Bostan bekledikten sonra başbakan olacak.
Kitapta bahsedilen siyaset adamı kim?
Zaman gelecek. Öküzün kellesine gücümüz yetmeyecek. Cansızlar çıkacak.
Bizi neler bekliyor? Canım Türkiye'm ekipleri Kayseri Develi'de ortaya çıkan iki yüz yıllık el yazması kitabı sizler için araştırdı. El yazması kitabın bir evliyaya ait olduğu ve bu evliyanın günümüze dair olayları tam tamına iki yüz yıl önce tahmin ettiği söyleniyor. Kitapta bahsedilen ve adıyla net bir şekilde ifade edilen kişiler gerçekle tamamen örtüşüyor. Geleceğe dair yazılan olaylarsa tüyler ürpertiyor. Yer Kayseri. iki yüz yıllık bir evliya kitabı. Hayretler içinde kalacaksınız.
Bu evliyaymışmış işte. Bu adamın bir kadını, karısı varmışmış. Bunun da bir ineği varmış. Bızağı ineğin yanına katarmış, çayıra sürermiş. Akşam oldu mu kapının önüne gelirmiş. İnek bızağı ineğe sarılırmış.
Derin bir nefes alın. Şimdi duyacaklarınıza inanamayacaksınız. Evliyanın yaşadığı ve o dönem insanlarının da farklı kaynaklarda anlattığı olay insanı hayrete düşürüyor.
Kadın sağmaya kalkarmış. Kalktıktan sonra o sağdığı sütü pişirirmiş. kırk tane talebesi varmış. kırk talebeyle sacın üstünde bazlama pişirirmiş. Bazlamayla beraber talebelere içirirmiş.
kırk öğrenciye bir inek. Evliyanın ölümünden sonra kitaplarının bir kısmı camiye verilmiş, bir kısmı kabrine gömülmüş, bir kısmı da suya bırakılmış. Diğer kitaplar oldukları yerde kendi kendilerine yanmış. Sadece bu kitap dönüp dolaşıp tekrar bu aileyi bulmuş. Üstelik o kadar el değiştirmesine rağmen kitabın yaprakları arasından evliyaya ait olan bir zincir ve bir de gözlük bulunmuş.
Çok yaşamış işte, yetmiş seksen yaşında vefat etmiş adam. Çok bir ev dolusu böyle dolap kitabı vardı. Ben buraya gelin geldiğimde yarısını götürdük kabire gömdük, yarısını götürdük suya akıttık. Bir tanesini, bir üç tanesini de camiye bıraktık. Gözlüğünü torun aldı, zincirini ben aldım.
İşte evliyanın tam tamına iki yüz yıl önce günümüzle ilgili anlattığı tehlikeler. Evliya yaşanacak olaylardan o kadar tedirgin oluyor ki Allah'a o günleri görmemek için yalvarıyor.
Demiş ki sular eve gelecek, harının üstünde ateş yanacak, tandırlar bütün ortadan kalkacak, kadınlar eşek kıçı ayakkabı giyecek, erkekler gigikli şapka giyecek. Allah'ım bizi o günlere koyma, evlatlarımı da koyma demiş. Türkiye'de demiş bina çoğalacak, binayla bir de zina çoğalacak demiş.
Bu sadece kitaptaki küçük bir bölüm. Sayfaları çevirdikçe anlatılan olaylar korku yaratıyor. Gerçekten bizi böyle bir gelecek mi bekliyor?
Cansızlar çıkacak. Adamı dünya, Türkiye'nin bir başından bir başına götürecek getirecek ama adamı kıracak demiş.
Ve işte kitapta bahsedilen, gelişi müjdelenen başbakan.
Bu adam demiş ki dünyaya bir adam gelecek ama dünyaya adı Mustafa Kemal olacak. Hiç anadan doğmamış daha, bostan bekleyecek. Bostan bekledikten sonra başbakan olacak.
Kitapta tam tamına doğumundan seksen yıl önce adıyla sanıyla belirtilen başbakan seksen yıl önce gelişi müjdelenmiş. Bu kitabı yazdıktan bir süre sonra vefat eden evliya, anlatılanlara göre kendi ölümünü de hissetmiş.
Bu odaya, evet. Bu odaya gelmiş, hanımına demiş ki hanım demiş, ne pişirdin demiş, mantı pişirdim demiş. Getir bakayım demiş, getirmiş. Hanım demiş yatağımı et, bugün bana yolculuk görünüyor demiş.
İşte köy halkının yıllardır bir sır gibi sakladığı kitap ve günümüzle ilgili anlatılan olaylar. Karar sizin.
Bizim yaşlar falan geçen bir tanesi bayılmış.
Kayseri'de neler oluyor?
Erciyes Dağı'nın karı eridi.
Erciyes karı eridi.
Sultan Sazlığı, kuş cennetinde su olmuyor, kamış bitmiyor.
Sazlığı kurudu.
Herkes kanser oluyor.
Köyün yüzde doksanı kanser.
Her taraf kuraklık, hastalık had safhada.
Kadınlar durmadan düşük yapıyor.
İnan ektiğim mahsul olmuyor.
Kuraklık diz boyu.
elli tane koyunumuz olduğu zaman yirmi beş tane her sene kırılıp ölüyor.
Mallarımız emi çok öldü.
Hayvanlar durmadan telef oluyor.
Kıllı yani, tamam mı? Avucunun ortası delik.
Pis hayvana benziyor.
Avcunun onu
Pis hayvana benziyor.
Avucunun ortası delik, pis hayvan yalnız, tamam mı? Bana bastı yani.
Köyü Goncolos dedikleri yaratıklar basmış.
ölen kalan oldu mu bu işten?
Var var. Erdal öldü bizim Erdal.
Geceleri sabaha kadar nöbet bekliyorlar.
O korku, korku filmleri ne? Bunun yanında ahırlı değil yani.
Ve tüm köy bütün bu olayları tek şeye bağlıyor.
Sabah ezanı. Çoban yıldızı dedik. O esnada böyle bir tam ufa görünüyor köyde.
U F O'lar. Kayseri'nin Sindelhöyük köyünde yaşanan olayları duyunca kendinizi içinde hissedeceksiniz. Köylülerin anlattıkları tüyler ürperten olaylar akıl sınırlarını zorluyor.
Üç dört seneden beri bu kısmet kesikliği var bu ufaların yüzünden. Sabah ezanı. Çoban yıldızı dedik. O esnada böyle bir tam e, halkın geneli yüzde doksanı yani. He, böyle sessizlik olduğu anda böyle çoban görüyor efendim ama kamerası imkanı olmadığından ispat edemiyor.
Evet. Goncolos yeri burası. Goncolos mu? Goncolos da buraya sarıyorlar.
O ne abi?
Ufalılar bırakıyor ya.
M T V şey çekme şurayı.
Ufalılar bırakıyor.
Şey olmasın yani.
Ufalılar bırakıyor burayı.
Sindelhöyük köylülerinin son birkaç yıldır başlarına gelmedik kalmamış. Hayatları tam bir kabus. Bu topraklara bir damla su düşmüyor, köylüler bir yandan kuraklıkla mücadele ederken bir yandan da kanserden kırılıyor.
Sultan Sazlığı, kuş cennetinde su olmuyor, kamış bitmiyor. Herkes kanser oluyor.
Köy kuraklıktan kırılıyor.
Susuzluktan, otsuzluktan, kuraklıktan hiç para etmiyor.
Kuraklıktan.
Sindelhöyüklüler bütün bu olayları U F O'lara bağlıyor. Sabah ezanında ortaya çıktığı söylenen U F O'lar köyde korku saçıyor.
Buraya geldi mi gördünüz mü?
Gördük abi, görenler de var. Halk komple gördü.
Sabah ezanı, çoban yıldızı dedik. O esnada böyle bir tam e, halkın geneli yüzde doksanı yani. He, böyle sessizlik olduğu anda böyle çoban görüyor efendim ama kamerası imkanı olmadığından ispat edemiyor.
Evet.
Ama şu anda gidek diyorsan boş ver, ha bura ha ora farkı ne kardeş?
U F O'ların geceleri köye korkunç yaratıklar bıraktığı söyleniyor. Siyah tüylü, avuçları olmayan bu yaratıklara köylüler Goncolos diyor.
Bu buraya kaçıyormuş. Goncolos yeri burası.
Goncolos mu? O ne abi?
Goncolos da buraya sarıyorlar. Ufalılar bırakıyor ya. Ufalılar bırakıyor.
U F O'lar Goncolos bırakıyor.
İnsana uykusunda olsun, normalde olsun kaldırmıyor.
Goncalosların geceleri köy halkına karabasan gibi çöktüğünü ve hatta ölümlere bile sebep olduğunu söylüyorlar.
Nefesi kesiliyor böyle, üstünde bir ağırlık var gibi uyku, e, psikolojik mi bu yani?
Bildiğimiz karabasan.
Aynısı, evet.
Evet, aynısı olabilir. Yani ne kadar bağırırsan bağır hiç sesin çıkmıyor. Yanındaki bastığı zaman ben bağırıyor veriyorum ama duyuyor veriyorum, bu duymuyor.
Peki
Geçen akşam gece on iki nöbetini bıraktım. Evime vardım, yattım uykuya. on ikiden sonra böyle kıllı yani, tamam mı?
Siyah tüylü,
Avucunun ortası delik.
avuçları delik,
Pis hayvan yalnız, tamam mı? Bana bastı yani.
Köylüler arasında Goncolos'la konuşan dahi var.
Dedim ki hayırdır sen nereden geldin buraya? Ben de cinsim. Görünmez bir mahlukatım ben de yani, tamam mı bana? Öyle söyledi. U F O'lar tarafından gönderiliyorum ben dedi. İnsanları rahatsız etmeye.
Hem de konuşan bir yaratık.
O korku, korku filmleri ne? Bunun yanında akıllı değil yani. Gene korku filmlerinde bağırdığın zaman, çağırdığın zaman yanındaki, etrafındaki veyahut bir, bir kimseler diyor. Bunda bağırıyorsun da sesin duyulmuyor yani. Yanındaki ailen duymuyor bunu ya.
Goncolos adını verdikleri yaratığın köyde ölümlere bile yol açtığını söylüyorlar.
Ölen kalan oldu mu bu işten?
Var var. Erdal öldü bizim Erdal.
Bu işte bir arkadaş öldü yani.
Halasının oğlu öldü, evde kimse yoktu.
Uzaylılar görülmeden böyle bir şey bu memlekette yoktu yani. Duyulmamıştı yani, görülmemişti.
Köy halkı gece gündüz nöbet bekliyor. Çifteyle U F O'ları yakalamaya çalışıyorlar.
Çifteyle siz U F O nöbetine mi gidiyorsunuz?
U F O nöbetine gidiyoruz abi.
Kaç kişi gidiyorsunuz?
iki, üç, on kişi.
beş, on kişi. Devir devir.
Şimdi bir saniye abi, o zaman bir dakika.
beş kişi öğlen, beş kişi akşam, beş kişi yatsı, beş kişi sabaha kadar bekliyoruz abi.
Abi.
U F O nöbetini.
Abi şimdi bu ciddi ciddi konuşmuyorsun değil mi? Şaka falan değil.
Ciddi abi, şakayla alakası ne ya?
Tabii şaka yok, şaka yok.
üç dört sene içindeki U F O mevzularından siz kimseye haber vermediniz mi?
Verdik.
Ya.
Yetkililer yok, bu işin aslı yok diyor. Yat kardeşim diyor, sen diyor rüyanda görmüşsün diyor. Kardeşim Erciyes'in daha eridi bak, bu biyolojik enerji dedim ya.
Evet.
Sultan Sazlığı dünya kuruldu kurulalı. Su oranı Sindel, e, bu Erciyes'in bulunduğu Kayseri bölgesinde Sindelük'te yüzde on. Şimdi yüzde kırklara düştü su oranı.
Ekibimiz de köy halkıyla beraber nöbet tutuyor. Koca bir köyün anlattığı olaylar gerçek olabilir mi? Tüylü siyah yaratıklar, U F O'lar var olabilir mi? Tüm gece ekibimiz garip yaratığı ve U F O'ları görüntülemek için bekliyor.
Şaka gibi geldi bize. Uzaylı gördük, U F O gördük dediler ama pek de hani inanmak istemedik. Fakat köylünün o paniğini gördükten sonra ellerinde bir de çiftelerle nöbet tutan insanlara rastlayınca bu konunun biraz ciddiyetine vardık. E zaten e, biraz evvelden beridir çekim yapıyoruz. Garip garip ışıklar yaklaşıyor, geliyor, yaklaşıyor, geliyor.
Tüfeklerinizle nöbet tutuyorsunuz. Yani peki bu etkili olacak mı abi siz bunu
Vallahi biz bu tüfekten ne kadar kendimizi koruyabiliriz? Orasını da bilemiyoruz. Ama bir nebze bekliyoruz işte. Herhangi bir şey gelirse giderse böyle arkadaşlarla.
birebir karşılaştığını iddia eden insanlar oldu.
Vallahi bizde de böyle bizim yaşlar falan geçen bir tanesi bayılmış. Adam tarlaya gidemiyor. Su sulayacak, sulayamıyor.
Yani şimdi ateş mesafenizde olduğu zaman hiç ateş falan ediyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Üzerimize geleceğini hissedersek ateş etmeye çalışıyoruz.
Yani bir nevi kendinizi koruma amaçlı değil mi?
Evet, kendimizi, kendimizi koruma amaçlı.
Şimdiki arkadaşlarla da görüştük.
Doğru.
Onlar da silahlı bir şekilde bekliyorlar.
Hep tabii. Bekliyoruz.
Siz de en azından hani çevre emniyeti.
Tabii köyü koruyoruz tabii.
Saatler hızla ilerliyor, uzaktan gelen garip sesler köy halkını tedirgin ediyor. Ekibimiz karanlıklar içinde gördüğü ışıklara anlam veremiyor. Köy halkının çığlıkları her yeri inletiyor.
Mesafesi biraz yaklaştı. Arkadaşlarımız hareketlendi o bölgeye doğru. Biz de şimdi onlarla beraber o bölgeye doğru hareket edebiliriz. Evet.
Işık yavaş yavaş köye doğru yaklaşıyor.
Evet. Işık biraz kaybolur gibi oldu. Cengiz istersen ışığını kapat, bize dikkat çekmeyelim abi. Işığını kapat, dikkat çekmeyelim. Işık biraz kaybolur gibi oldu abi ya. Evet, tekrar belirliyor Cengiz, bak gel bu tarafa doğru abi.
Ne olduğu belirlenemeyen ışık birden kayboluyor. Ekranlarınıza gelen bu görüntüler U F O olabilir mi? Köy halkı gecenin karanlığında herhangi bir ışık görüp bunu U F O zannetmiş olamaz mı?
Mesafesi biraz yaklaştı. Arkadaşlarımız hareketlendi o bölgeye doğru. Biz de şimdi onlarla beraber mecburen o bölgeye doğru hareket edeceğiz. Evet.
Sindelhöyük'teki araştırmalarımız önümüzdeki haftalarda da devam edecek. Bu akla hayale sığmayan ancak koskocaman bir köyün hayatını zindan eden olayların perde arkasını ve tüm gerçeklerini ekranlarınıza taşıyacağız. Canım Türkiye'mden ayrılmayın.
Üç dört seneden beri bu kısmet kesikliği var bu ufaların yüzünden.
Köye gelen U F O'ların yapmış olduğu, salgılamış olduğu herhangi bir manyetik alandan, radyasyondan kanser mi oluyorsunuz?
Evet. Her taraf kuraklık, hastalık had safhada.
Kıllı yani, tamam mı? Avucunun ortası delik. Avucunun ortası delik, pis hayvan yalnız, tamam mı?
Buraya geldi mi, gördünüz mü?
Gördük abi, görenler de var. Halk komple gördü.
Canım Türkiyem.